Sevgili yükselen koçlar, on beş yirmi bir Mart haftasına hoş geldiniz. Evet, yükselen dedim çünkü biliyorsunuz öngörüler hep yükselen burca göre yapılır. Evet efendim, pazartesi günü salı öğleye kadar Ay Koç burcunda yükseleninizde olacak. Demek ki kendinizi ifade etmek istiyorsunuz, anlatmak istiyorsunuz. Biraz duygusalsınız. Biraz o duygusallığın verdiği durumdan mütevellit biraz iştahınız açık olabilir. Pazartesi günü salı öğleye kadar bunlar biraz dikkat çekiyor. Odağınız belli ki ikili ilişkilerde efendim. Şimdi pazartesi günü öğlen itibariyle akşama kadar bir Ay Plüto karesi yaşanacak. Bu Ay Plüto karesinde biraz ikili ilişkilerde gerginlikler olabilir. Bir şeyleri kafanızda çok büyütebilirsiniz, takıntılı olabilirsiniz ve duygusal olarak da bir şeyleri içinizde büyütebilirsiniz. Ayrıca böyle bir sağlığınızda da hassasiyet olabilir. Ona lütfen çok dikkat edin. Salı öğlen, çarşamba, perşembe gecesine kadar Ay Boğa burcunda ikinci evinizde olacak. Demek ki hafta ortası odağınız tamamen kariyer konularına ve para konularına kayıyor efendim. Birçoğunuzun kariyerle ilgili planları var. Bir şeyleri gözden geçiriyorsunuz. Bazılarınız böyle harcamaları nasıl yapayım, nasıl dengeleyeyim, nereye ne harcayayım. Birazcık da alışveriş güdünüz var besbelli. Şimdi çarşamba sabahı Ay-Uranüs kavuşumu yaşanacak. Ay-Uranüs kavuşumlarında çok fevri oluruz. Tabii ki bu fevrilik sadece sizi ilgilendirmiyor, herkesi ilgilendiriyor. Herkese bir fevrilik. Duygusal anlamda böyle bir takım çıkışlar. Dolayısıyla çarşamba sabahı lütfen sakin olun. Ayrıca bu hadise sizin ikinci evinizde gerçekleştiğine göre kariyer konularında bazı gerilimler ya da kontrol dışı durumlar olabilir çarşamba sabahı. Ayrıca da finansal olarak da beklemediğiniz bir harcama, bir borç da olabilir. Çarşamba sabahı çok fazla böyle finansal konularla ilgilenmemeye çalışın bence. Cuma itibariyle ve hafta sonu Ay İkizler Burcu'nda olacak. Demek ki bütün hafta sonu böyle planlar, kararlar, zihniniz faal, sürekli birilerine bir şeyler danışıyorsunuz. Özellikle sizin özelinizde tabii birçoğunuzun kardeşleriyle, yakın akrabalarıyla ya da yakın arkadaşlarıyla ortak gündemleri olabilir. Bazılarınızın eğitim konularıyla ilgili planları olabilir. Bazılarınızın eğer ticari faaliyetlerle uğraşıyorsanız orada bir hareketlenme olabilir. Aracınızla ilgili bir gündem olabilir. Ya da ani bir seyahat de çıkabilir. Kısa bir seyahat vesaire, bu tarz bir konu da olabilir açıkçası. Şimdi bu cuma ve hafta sonu Ay İkizler'de dedim ama cuma akşamı bir Ay Mars kavuşumu var. Ay Mars kavuşumu orada bizi sinirli yapar. Evet, cuma akşamı gerginiz, sinirliyiz, çıkışlara, fevriliklere yine açığız. O yüzden cuma akşamı sanki biraz kendimizde kalmak daha iyi olacakmış gibi duruyor. Özellikle de böyle yakın çevre ilişkilerine, kardeşler, akrabalar, oralarda bazı gündemleriniz olabilir. Cuma akşamı hiç beklenmedik bir takım gelişmeler olabilir. Onlara dikkat edin. Evet, yirmi Mart.
yirmi Mart Cumartesi önemli çünkü yirmi Mart itibariyle Güneş artık Koç burcuna giriş yapıyor. Aranızda burcu da Koç olanlar varsa onların doğum gününü kutlamak isterim. Öncelikle size güzel bir yaş diliyorum efendim. Şimdi gelelim biz yine öngörülerimize, yükselene göre tabii ki. Evet, Güneş Koç burcuna giriyor. Yani yükseleninize, birinci evinize giriş yapacak. Bu da çok önemli çünkü aslında yirmi Mart öncesine kadar biraz daha arka planda kaldığınız, biraz kendi kendinizi yediğiniz, bazı kontrol dışı gündemleri gözden geçirdiğiniz, biraz iç dünyanızda olduğunuz bir dönemdi. Fakat yirmi Mart itibariyle öyle olmayacak. yirmi Mart itibariyle Güneşin yükseleninize geçişiyle parladığınız, dikkat çektiğiniz bir dönem başlıyor. Beyanlarınız, fikirleriniz, ne istediğinizi biliyor olmak, bunlar son derece dikkat çekmeye başlıyor. Demek ki artık e, ne istediğinizi biliyorsunuz, kararlarınızı açıklayacaksınız, planlarınızı, beyanlarınızı, imzalar olabilir, ilişkiler olabilir. Yani parladığınız, dikkat çektiğiniz, popüler olacağınız bir dönem sizler için başlıyor olacak.